Şenel Bey, geçmiş olsun.
Sağ olasın hocam, Allah razı olsun.
Nasılsınız şu an?
Şu anda iyiyim. Verilen tedavi bayağı bir sonuç verdi. Yani ilk geldiğim zaman çok kötüydüm.
Hı hı.
Bayağı bir vücudum falan halsizlik, hayvanların üzerinden ken almamdan dolayı böyle oldum. Tüm insanlara, tüm hayvancılıkla uğraşan bütün arkadaşlara buradan sesleniyorum. Yani eldiven takın veyahut da ilaç kullanın. Şimdi iyi olmuştuk yani evimize dönmüştük çoktan. Ama ya Allah'ın bugününe şükür. İnşallah döneriz evimize. Yapacak bir şey yok yani. Durum onlardan ibaret hocam.
Bir sıkıntı var sanırım.
Vallahi keneyle bir sıkıntımız oldu. Hem de çok büyük bir sıkıntımız oldu. Kaç günden beri iyi olamıyorum. En azından ayı da bu kadar beni yıpratmadıydı. Ayı yine elle tutuluyor, gözle görülen bir mahluk. Gene biraz ufak geldi herhalde, göremedik. Bizi mahvetti. Hastanedeyim kaç günden beri. Durumum bayağı bir şeydi. Kötüydü. Halsizlik, baş dönmesi, baş ağrıları. Ama şu anda iyiyim Allah'a şükür. Yani güzel bir tedavi.
Ayı saldırısında bu kadar sıkıntı yaşamış mıydınız?
Ayı saldırısında bu kadar sıkıntı yaşamamıştım. Sadece bir ufak bir korku yaşamıştık. Yani ufak derken bayağı da bir korktuk gerçi ama. Yani korkumuz vardı, şeyimiz vardı ama bu daha kötü bir şey. Bir anda hastalığı şey yapamadılar. Reşadiye'de keşfedemediler yani ne olduğunu, ne şey yaptığını. Birkaç gün öyle kaldık.
Hayvanların üzerinde
Keneyle temasım şöyle, hayvanların göğüslerine falan yapışmıştı, üzerlerine yapışmıştı. Ben de elimle koparttım, aldım keneleri. Ne olduğunu ben de anlayamadım. Yani kene soktuğunu sadece Tokat Devlet Hastanesi'ne geldiğim zaman anladım. Yani kene sokması olduğunu.
birisi
Aydan sonra benim için bu herhalde bu daha büyük bence. Bunu gözümle göremiyorsun nasıl olduğunu, yakalayamıyorsun derken yani yakalıyorsun da nereden soktuğunu, nereden ettiğini biz de anlayamadık. Yani bize ayıdan kuvvetli geldi kene.
biraz hafife aldık galiba.
Biraz keneyi hafife aldık ama hafife alınacak gibi değilmiş, hiçbir şey hafife alınmayacakmış. Yani boya ebatı küçük de olsa yani
Şimdi sonuç olarak baktığımızda ayıdan mı korkuyoruz, keneden mi korkuyoruz?
keneden korku yok valla. Ayıdan kesinlikle korku yok yani. Ayı zaten terk etti memleketi. Daha ayı mayı yok şu anda. <laughs> Ama kene çok. <laughs> Keneyi yıldırma şansımız yok yani. <laughs> Sağ ol, sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Lavaboya götürer misin beni lavaboya götür.
Personel misiniz? Anlamadım. O beyaz kapıdan geçin kartla. Karşıda hemen tuvalette.
Şu ileride elma ağacı var. Şuradan görsen şeyi.
Tam karşı taraftan gelmiş ve burada bu mücadele etmişler bayağı bir. 2-3 dakika mücadele edince kolları dayanmayınca aşağı doğru sallanmış. Aşağıdan ağrı derelere doğru gitmiş.
Dikiş atıldı mı yaralarınıza? Dikiş.
Evet.
Serviste herhalde aşılarını da yaptılar size.
Biri tek doz yapıldı hocam.
Aşılarımı yaptılar. Hocam yine geldi akşam dikiş yapar.
İkinci doz pazar günü yapıldı.
Daha sonra duruyor. Hadi, hadi. Eyvallah.